Kıyamet koptu sanki ya. Hani nasıl tarif edilir böyle bir şey? Köy tamamen tanınmaz bir halde. İkizköy tamamen tanınmaz bir halde. Neyin nerede olduğunu daha önce bizim köye girdiğiniz zaman zeytin ağacından evler gözükmezdi. O kadar çok zeytin ağacı vardı ki köyde. Köyün içinde, kenar alanı dahil hani. Şimdi bir, gir, bir giriyorsun, her yerde ev var. Bu kimin eviydi diyorsun, bu kimin eviydi diyorsun yani. O görünmeyen evler ayan beyan ortada şu anda. Neden? Zeytinler haldır haldır kesiliyor. Kökleri dahi yerde yok. Köstebek yuvası her yer. Herkes eşyasını kurtarma çabasında. Hani toprağın altında bırakmayayım düşüncesinde yani, kalmasın, ziyan olmasın. Ama kendim kullanırım ama üç beş para ettiririm derdinde yani. Kiremitler, evlerin çatıları yok. Kapıları, pencereleri yok. Önlerinde balkon etermitleri varsa hiçbiri yok. Tamamen harabe. Hani bir yerde deprem olur da böyle alt üst olur her yer, o şekilde.